İncehesap kanalına hoş geldiniz. Ben Eren Aktan, yanımda Irmak Kazuk var. Adını bile bilmediğimiz bir programa başladık. Evet Irmak Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Bu çok çok gerginim çünkü Irmak Bey beni bugün yenerse bu son programımız olur. MSI'ın sponsorluğunda bir program yapıyoruz bugün. Birlikte FIFA oynayacağız Irmak Beyciğim.
Evet, gerçekten heyecan dozu yüksek çünkü bu karşılaşmanın sonunda buradan yenilgiyle ayrılan o bagajı hayatının sonuna kadar taşıyacak.
Sonunda.
<laughs>
Irmak'ı özellikle 90'lar çocukları NTV Spor'dan tanıyorsunuz. Z kuşağı bilmez.
Küçük kadifeler.
Küçük kadifelerden bilir Z kuşağı. Vallahi hepimizin yatmadan önce izlediği, işte entelektüel sporcu, spor yorumcusu olarak tanıdığı birisiniz. Bir beyaz Türksünüz.
Estağfurullah. <laughs> Yani <laughs> öyle de utandırmayın beni lütfen.
Hı? Öyle misiniz? Bakalım. Nasılsınız bu aralar? Neler yapıyoruz Irmak Bey?
İyiyiz, güzel, keyfimiz yerinde, çok güzel birlikte bir şeylere girdik biliyorsunuz.
Evet, birlikte bir şeylere girdik.
Underdog kanalında güzel içeriklerimizle.
Hı hı. Bitcoin'e girdik birlikte.
Evet, birlikte büyük başa girdik.
Evet. Evet. <laughs> Bilgisayar aldık birlikte Irmak'la.
Evet, bugün de o bilgisayarla ne yapacağız? Çok güzel bir FIFA maçı yapacağız.
Çok güzel bir FIFA yapacağız. İnşallah benim için çok güzel geçecek. Çünkü gerginim arkadaşlar. Bu adamla ilk defa oynuyorum. Şimdi beni tanımayanlara söyleyeyim. Ben biraz kompetitif bir adamım. Ve FIFA'da bugüne kadar hiçbir yayıncıya yenilmedim. Ama bu adam yayıncı değil. Bu adam televizyon. Bu adam <laughs> oyuncu.
Yani buradan sen yenilgiyle ayrılsan senin arkadaşlarını takip edenler şunu diyebilir.
Evet.
Ulan yoldan geçen bir yayıncı bile olmayan bir adam geldi gitti, Eren'i yendi gitti değil mi diyecek.
Hayır. Asla. Çünkü ben diyeceğim ki bu adam sporun kendisi.
Ha.
Bu adam NTV Spor artık daha kime yenileyim ya?
Sporun vücut bulmuş hali.
Da bundan ötesi Simeone, İsmail Kartal, bak hepsinin ikisini birden.
Ay. Baba Acun Ilıcalı bizi doldurdu biliyorsun.
Acun. Evet ama sen terliksiz geldin.
Aynı böyle. Ha, aynen.
Aa. Önümüzde bir bilgisayar var efendim.
<laughs> Evet.
Ondan biraz bahsetmek isterim. Katana 15 B13V. İsmi sizi korkutmasın, içi sizi korkutsun. Çünkü içinde 4070 var. Bilgisayar takip edenler bilecekler, 4070 çok baba bir karttır. Bende 4070 Ti var. Irmak'cığım şöyle artık hani bu oynayamadığınız oyun olmayacak. Artık herkese bir oyun gibi bir bilgisayar bu. Bunda her şeyi oynarız.
Bu bilgisayar sahip olan herkesin oyun oynayabileceği, istediği her oyunu, istediği her grafik çözünürlüğüne takılmadan ulaşacağı.
Evet. Evet. Evet, şu an için ve hatta önümüzdeki 3 sene için. Yani şöyle laptoplar için hani çok iyi demezler hep ya böyle hani laptop kasabilir, kasa alın falan.
Aynen.
Bu laptopun artık öyle bir derdi yok. Çünkü içinde bir de Intel i9 işlemci var.
Ne diyorsun?
Onu taşısın diye. Yani biri ben inşallah yani ben inşallah ben kaldırırım.
Vay be, bizim maçı kaldırabilecek mi sence bu iş? Bu tansiyonu kaldırabilir mi? Bana o.
Sonucu ben kaldırabilirim inşallah.
Tamam, okey, hadi bakalım.
Bilmiyoruz. Bir de 16 GB RAM'imiz var içinde. Gayet yeterli bilgisayar. Hatta yayın bilgisayarı olarak bile kullanabilirsiniz. Edit için, AI için kullanabilirsiniz bence. Şimdi FIFA'da test edeceğiz zaten. Var mı iddianız efendim bana karşı?
Ya hayır ama sen şimdi hani bugüne kadar hiçbir yayıncı da beni gelip yenmedi demek o şimdi sen beklentiyi kendin yükseltiyorsun bak, bende hiç yok.
Ha? Ama yayıncılar ben e-spor demedim. Ben e-spor demedim. Ne oldu ya? Maça girdim.
Allah, bir şeyler oldu lan.
Ben yendim arkadaşlar bilmiyorsanız. Klasik maç mı diyorduk?
Evet, kaçırdığınız kısımda neler oldu şimdi onu izliyoruz.
<laughs>
<laughs> Maçımız klasik ama gönlümüz.
Aa, lütfen biraz kadronuzdan bahsedin.
Kadromuzu birazdan göstereceğim, izleyicilerimizle paylaşacağım. Böyle değişik bir kolaj çalışması yaptık.
Hı hı.
Herkes aslında En sevdiği oyunculardan kurulu bir 11 kişilik takım kurdu.
Çalıştınız. Sizin en sevdiğiniz oyuncular bu insanlar mı?
Aslında benim hepsi en sevdiğim değil ama biraz renk de katmaya çalıştım kendimce, küçük dokunuşlar.
Aa, renk derken?
Ya mesela Türkiye Ligi'nden de bazı oyuncular aldım. Mesela pastanın üzerindeki çileğimi en sona saklayacağım.
Aa, Drogba değil.
11. isim olarak. Türkiye Ligi'nden 3 tane oyuncu aldım ama Türk futbolcular var. Sayayım mı kadromuzu hocam?
Lütfen.
Kalemizde Muslera var hocam. Sol bekimizde ve sağ bekimizde Bayer Leverkusen'den iki arkadaşımızı.
Aa, siz Almancı mısınız?
Yani biz Almancı sayılabiliriz, evet.
Hı hı.
Biz Almancı sayılabiliriz. En azından sempatimiz var. Grimaldo ve Frimpong arkadaşımızı aldık.
Grimaldo.
Konate var. Buradaki son sürprizimizi artık sona saklıyoruz.
Aa.
Reyting kaybetmeyelim. Hakan Çalhanoğlu, Barella, Arda Güler'imiz.
Aa, niye?
Ya o kardeşimizi çok heyecanlandırıyor bizi ya.
Yazık yavrum. Garsonluğa başladı. O kadar kötü durumda.
Evet evet, biraz artık Madrid'de tapas barlardan kurtaralım kendisini.
Ama gol attı, evet.
Luis Diaz, sağda Diaby, ileride de aslında Icardi'yi çekecektik de lisans yetişmediği için Embolo'ya kaldık.
Embolo var ya adam.
Ve bu pastanın çileğini de açıklıyorum hocam.
Aa, kim? Lütfen Allah aşkına.
Süper Lig'in gerçekten emektar forvetlerinden bir tanesi.
Lütfen.
Heceliyorum. Djilobodji.
Of!
<laughs> Evet.
Kevgire çevireceğim defans bu.
Evet.
Helal olsun.
Konate Djilobodji ikilisi biliyorsun, sabah akşam insan yiyor.
Aa, müthişsiniz sabah akşam. Benim kadrom biraz daha eğlenceli bir kadro. Şöyle kadrom var. Öncelikle bunları göstereyim. Kalede Irmak var, rakip kalede. Üzgün, üzücük atıyor. Burada benim küçük jipim var. Otobüs değil. Küçük.
O jip ne hocam?
O jipimiz Diaz ve Van Dijk. Van Dijk nasıl?
Dik.
Van Dijk.
Van Dijk.
Van Dijk'ımız var. Burada küçük bir jipimiz var. Ferdim var, kaptanım. Ferdi Kadıoğlu. Şöyle kartımı vereyim size.
O otobüsü mü temsil ediyor hocam yoksa aslında?
O otobüsün şoförü. Benim bebeğimdir Ferdim.
Oo, ne diyorsun? Tamam, çok güzel.
Ben de Arda'nın üstündedir Ferdi. <laughs> Keşke bir de Türkçe bilse. Sağda Arnold'um var. Liverpool'dan çok çok iyi.
Güzel, çok iyi.
Çok iyi, artık buna bir şey diyemez. Kimmich var. Kimmich Tarkan'ın da bir şarkısıydı.
Kim abi?
Çok çok iyi, çok iyiydi. Fernandez'imiz, Bruno Fernandez'imiz var yanında. Gayet Ronaldo'yu dövmesiyle meşhur. De Bruyne'umuz var. Çok karakterli bir oyuncu.
Peki saha içi lideri kim hocam burada? Kime vereceğim?
Sağ içi lideri burada kimse değil.
Ferdi'ye mi vereceğim?
Burada büyük kavga çıkar bu takımda. Ferdi'yi döverler bu takımda. O yüzden kaptan yaptım. Ama kalede Kurtağım var. <laughs> Kurtağ ile De Bruyne'ü aynı takıma koyarak bir sinerji yakalamak istedim.
Courtois'sin.
En azından ortak noktaları var.
Evet, oradan hocam, oradan ortak nokta, <laughs> oralar hassas nokta.
<laughs> Ortak noktaları var.
<laughs> Daha çok.
De Bruyne de ben Arabistan'a gitmem dedi. Karakter gösterdi, o yüzden koydum. Mbappe'm var. Turtle'ım var orada forvetimde. Sağımda Salah var.
Donatello.
Ramazan dolayısıyla aldım.
O şey etkileniyor mu hocam şeyden?
Ya iftar sonrası yaptığımız için programı şu an etkilenmiyor.
Okey.
Bir hurma verdik. Gayet maçını oynar.
Aynen. Vurma su.
Vinicius Junior'ımız var.
Niyet.
1300 Junior'ımız var. Kadromuz böyle bizim. Gayet tatlı. Yedeklerimde Batshuayi var. En güvendiğim adam bu. Fakat bir transferimiz maalesef lisansı çıkmadı. Fofana.
Ah.
Lisansı çıksaydı orada federasyonda bir sıkıntı oldu.
Evet, orada federasyon tarafındaki iletişimsizlikten ya.
Bir şey oldu. Bir de spikeri bağlayamadık.
Ama bir şey söyleyeyim mi? İnanır mısın? Kolej takımı gibi takım kurmuşsun.
Değil mi?
<laughs> Vallahi.
Değil mi? Böyle bir genç takım.
Başarıya aç.
Başarıya aç ve karaktersiz şerefsizlerden oluşuyor.
Başarıya aç. Tabii aynen.
<laughs>
Hiç alaka. <laughs> Rezillik gırla yani.
Çok iyi kadro. Rezillik kırlı. Efendim hadi bakalım başlayalım inşallah.
<laughs> Peki.
Sohbetimiz devam eder. Oynarken ben bir yudum su içeyim, bir okuyayım biz.
Evet.
Ben bir basın toplantısı yapmak istiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar takımımız yorgun. Beylikdüzü'nden yol geldi. Şimdi biz deplasmana gelmiş gibi olduk. Artı bir saat uykuyla uçakla deplasmandan geldik. Polonezköy maçı öncesinde Polonezköy'de.
Polonez hocam.
Biraz antrenmansız, biraz şeysiz. Bir de kramponlarımız bizim yeni bir krampon <laughs> aldık. Bu joystick'e çok şey değiliz ama rakip takım bir de şunu duyduk. Futbolun içinde yetişiyor ve FIFA ile yatıp kalkıyor şeklinde bir karakter bozukluğuna sahip.
<laughs>
Bilmiyorum. Bu kadar. Beka sorunudur. Irmak Kazuk beka sorunu.
<laughs> BK sorundur FIFA'da.
<laughs> Siz bir şey diyecekseniz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunu senelerdir bana söyleyen arkadaşlarım var da daha bunu da evet, daha derinleştirmeden bence noktalayalım.
Aa.
Çoksa içerik gerilecek.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Hadi bismillah. Hadi bakalım. Şimdi ekranımız bir laptop ekranından oynayacağımız için gayet akıcı 144 Hz bir ekranı var bu arada. Ama tabii ki biz küçük küçük zorlanacağız. <laughs> Bu da bahane.
Tabii.
Tabii.
Her zaman bir ağlama payımız olmalı.
Hadi bismillah. Hadi bakalım. Monaco formasıyla sahadasınız.
Evet, Monaco formu aslında çılgın, yani çok derin bir anlamı yok.
Neden?
Hani güzel.
Sever misiniz? Gittiniz mi?
Monaco'ya hiç gitmedim.
Aa.
Monaco'ya hiç gitmedim. Ya çok da çekmiyor beni açıkçası ya.
Niye? Fransızları sevmem gibi bir şey.
Aşırı böyle burjuvazinin vücut bulmuş ya da sınır bulmuş topraklarıymış gibi geliyor bana.
Ha. Olabilir evet. Çok zenginler.
Biraz.
Çok zenginler.
Biraz öyle bir şey var.
Neden Pendik?
Ama forması hoşuma gidiyor. Bir de tarih boyunca da güzel adamlar da oynadı ya.
Evet, hep aynı forma. Yani stadımız niye Pendik Spor Stadı? Yani bu arkası şey falan.
Abi işte orada şimdi yeni bir sponsorluk görüşmesindeyiz.
Bir de gündüz maçı. Bunu keşke ayarlasaydık ama.
Eğer onu çözersek yeni stadımıza geçeceğiz.
Ha.
Kemerburgaz'da.
<laughs> Anladım. Peki FIFA EAFC oldu artık. 24 hakkında ne düşünüyorsun? Oyunu çok yavaşlatmadılar mı? Böyle artık iyice zorlaştırdılar gibi geliyor bana ya. Oyunun keyfi kaçtı gibi bence.
Ya savunma kısmını bayağı zorlaştırdılar ama bir yandan da aşırı gerçekçi olması da hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Fakat benim yani sıkıntı olan kolla nasıl yapacağız onu bilmiyorum.
Hocam penaltı. Biraz ağlayacağız. Hadi Ferdi.
Diabicim gider mi?
Aslan oğlum benim. Bak nasıl götü koydu. Tadiç'ten öğreniyor bunları.
Koydu koydu.
Tadiç'ten öğreniyor.
Tadiç abisinden tabii ya.
Tadiç popoyu koydu mu? Aa, gereksiz bir pas.
Allah Arda. Arda, Arda.
Aman kurtarıcım.
Yalnız bu arada hakikaten kol çok garip gelmedi mi?
Çok garip, çok akıyor, çok fluid ve bu çok ayıp.
İnanılmaz garip geldi.
Evet. Gözü çıkardım artık öyle de görmüyorum. Ferdi, bu Ferdi mi?
Aa, Ferdi'nin saçlara bak.
Ne olmuş? Askerden sonraki hali. Ne öyle? Çok yazık. Şeye benziyor Ferdi. Marvel'ın ilk yaptığı bir Hulk filmi vardı. Çok çirkin bir herif. Ona benzemiş. Vay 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 vay.
Allah, ne yapıyorsun ya?
Aa! Çok iyi.
Arda!
<laughs> Falan böyle bağırıyor.
Hakikaten nasıl alışacağız bilmiyorum.
Al önüne yavrum. Al önüne, gir içeri.
Allah, çocuk gitti.
Vur lan. Ay, aa, önüme benim kitlemedi topa. Evet, biraz gerilince susuluyor.
Tabii o her zaman ama.
Gündüz maçlarını hiç sevmiyorum şu oyunda yahu.
Ya sen ne diyorsun? Şu friendly maçlarda yani 2024'te nasıl çözemediler abi onu?
Ayarlayamamak, evet, çok saçma. Çok saçma gerçekten. İlk golü yiyeceğiz gibi yemedik. Aa, yine tadımız kaçtı. Allah'tan.
Aa.
Şu paslı çıkma huyumdan hiç vazgeçemiyorum. Halbuki FIFA'da...
Abi o iş biraz öyle ya. O iş hakikaten zehir gibi.
Irmak, şeye ne diyorsun? Yeni bir alışkanlık futbolda out'u paslı kullanmak hastalığı.
İçkim yok, sigaram yok, pas alışkanlığı var.
Mesela Mbappe'nin şu golüne ne diyorsun? Atamadığı.
Yemedik. <laughs> Abi ne oluyor orada ya?
Hala... Aa hocam! Hocam!
Aa!
Yazıklar olsun.
<laughs>
Mbappe'yi hoplattılar orada.
Bu ligi bitirmeyeceğiz.
<laughs> Demiştim Irmak Kazuk BKS.
<laughs> Barellam gidiyor.
Yürü be Ferdi. Ferdi Barella'yı tutuyor lan, helal olsun sana be oğlum. Aslanım. Bir de onu
Yalnız Djilobodji ilk yarı güven verdi bence.
çok güven verdi. Hangisi Cinabaşı hiç fark edemiyorum ama olsun.
Abi arkadaki işte.
Çok güzel açtın oyunu bebeğim. Yürü oğlum. Vinicius Junior, Junior dediğimiz. Aa, neden yapıldı öyle şeyler? Mbappe ama öyle beklersen ben de beklerim kardeş.
Mbappe sizin soyunma odasında huzursuzluk çıkartıyor diyorlar.
Çıkarıyor ya. Çıplak geziyor. Diğer futbolcuları da geriyor.
Allah.
Ben de gerilirim yani. Ferdi'nin morali bozuktu maçtan önce.
Abi ne oluyor ya?
Abi dedi böyle olmaz falan. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Çok açtık ayağımızda.
Evet. Aha.
Offside yok mu hocam? Ferdi sen bozdun offside ha? Ah be oğlum.
Aa!
Aa. Yazıklar olsun bu şutu.
Yazıklar oldu ya, evet.
Çık. Tamam. Kamera açısını ikinci yarı değiştirmeye ne dersiniz? Okey miyiz yoksa?
Ben varım.
Çok yatay gibi.
Ama arkadan falan oynamıyorsun değil mi? Öyle radikal, inovatif şeylerin yanın yok.
Hayır hayır öyle o akıl hastalığı Irmak Beyciğim.
Yani ne bileyim, evet bence de öyle de.
Çok iyisin. Offside mı? Değil.
Olabilir.
Offside.
Olabilir. Tabii şimdi maçlarda işte sessizlik olmasının sebebi de aslında hocam sevgili İncehesap ekibinin bizi seçerek ne kadar doğru bir şey yaptığını gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü tansiyon çok yüksek. Bu maçın reytingi çok olur. Sene
Kaç defans oynuyorsunuz beyefendi siz böyle ya? Bu ne ya böyle?
ne diyorsun?
Ha? <laughs> Bok gibi şut da hiç.
Hocam. <laughs>
Hiçbir şey olmadı.
Yok biz 4 ben şeyim ya. Normal 4-3-3 oynuyorum aslında da.
Biraz kontra kontra falan oynuyorsun gibi ama. Oy çok iyi.
Ya kontra değil aslında da.
Hocam! Bu ligi bitirtmeyeceğiz. Belli anlaşıldı. Aa neler oldu ya orada?
Böyle nereye kadar gideceksiniz beyefendi?
Allah.
Aa! Hocam! Heh. <laughs> Hemen hocam diyor.
Hocam biz de orada.
Hocalık hiçbir şey yok bu arada.
Biz de Tadiç abimizi izliyoruz orada.
<laughs> Çok güzel koydun hakikaten.
Kıçımızı koyduk hemen.
Ah.
Babacı Loboci kaç top kesti bilmiyorum, biliyor musun?
Vallahi Cinobaci'ye bak ya. Kaçma toptan bebeğim ya.
Aa, bu maç ben sana söyleyeyim alt olur.
Evet abi biraz.
Yani o olacak iş değil.
Şu nasıl koydu götü?
Abi. Djilobodji.
Allah Allah. Mbappe'yi kesiyor adam ya.
<laughs> Hocam bizim kadroya kattığımız her insanın arkasında, her oyuncunun arkasında bir mühendislik çalışması var ya.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Djilobodji'mişsin sen. Sen o adammışsın.
Tabii. Adam biz senelerdir takip, Senegal'deki köyünden beri izliyoruz onu biz.
Djilobodji Lisenel gayipmiş. Şu kamerayı da <laughs> düzeltelim mi?
Lisanı kayıp. <laughs>
Pele falan yapalım mı?
Lütfen. Evet evet.
Konuşma yaptın mı soyunma odasında? Hah ya.
Ya soyunma odasında tabii bazı parmak bastığımız yerler oldu.
Hı. Aa.
Özellikle takım arkadaşları tarafından Djilobodji'nin bu kadar kabul görmesi çok değerli. Bu seviyelere çok uzak kalmış bir adam çünkü biliyorsun.
Evet çok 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 uzak hem de yani. <laughs> Benim ikinci yarı silahlarımı daha henüz görmedin, bilmiyorsun.
Ne diyorsun? Sürpriz var mı?
Aa, ne sürprizler var, ne sürprizler. Oğlum orada pas istenir mi? Geçsene şu aşağı. Yine Djilobodji ya, yeter artık be.
Djilobodji'ye yine kes. Hocam adam kabus. Kabus Kerim.
Kademeye gir, gir kurambulu. Çok kötü geçti, çok kötü geçti be.
Aa!
Bence artık bazı şeylerin zamanı geldi. Ben bir oyuncu değişikliğine gideceğim.
Hakan'ım. <laughs>
Ben bir oyuncu değişikliğine gideceğim. Şu an her şey değişecek. Şu an her şey değişecek.
Hakan'ım.
Şu an şunu alıyorum.
Dur bakayım.
Jet'tir baba.
Ne diyorsun ya?
Kerem Demirbay. Dayım giriyor. Dayım giriyor. Dayı giriyor. Fred'i alırsam son 5 dakika alayım. Çünkü 5 dakikadan fazla önce sakatlanıyor. Böyle de bir özelliği var.
O evet, orada öyle bir hassasiyet var.
Son 3 dakikaya kalırsa da bir tane Harry Potter'ım var kenarda. Şu an teravide olduğu için alamıyorum Kerem'i.
Hocam şöyle bir itirafta bulunayım. Daha önce hiçbir yerde söylemiş olabilirim de. Ya bana kalırsa kimse bozulmasın da tarihin en kötü gol sevinçlerinden biri galiba ya.
Aa.
Bana öyle geliyor ya.
Bir de bilmiyor sanırım. Hiç izlememiş bile olabilir.
Aynen çalışılmamış.
Evet.
Fikren bence bir şey yakalanmış da her defasında farklı bir şey yapıyormuş gibi de geliyor.
Böyle şey, böyle kelebek sallıyormuş gibi yapıyor. Öyle olur mu? Tırrek bir büyücü.
<laughs> Hakikaten kelebek Adana 101 gibi değil mi yani?
<laughs> Evet evet.
01 miydi? 101 diyorum.
<laughs> Adana İzmir, Adana'ya giriş.
Evet. <laughs> Aslında biraz da öyle yani. Ya dayak yedik hocam ya. Vallahi bitirtmeyeceğiz bu ligi ha.
Bizim takım çok ağır kalıyor senin takımın karşısında. Niye öyle? Hocam artık burada dayak yendi bence. Belli ki sen aralara kaçmayı Aa.
Allah.
Çok ofansif çıktık biz sahaya. Hoş olmadı.
Ay bu gol. Aa, helal olsun.
Aa!
Courtois. Courtois'dır. Bu çocuğun adı Courtois'dır.
Courtois da işte Courtois.
Fenerbahçe formasıyla gelmek ne hoşuma gitti. Azdırdı.
<laughs> Şuradan hocam kimi görmek isterdin Fenerbahçe formasıyla?
Abi Courtois'ı görmek isterim. De Bruyne'ü görmek isterim. Çok yakışır. Çok yakışır. Aynı takımda olmasınlar ama çok yakışır. İnanır mısın Mbappe'yi istemem biliyor musun?
Mbappe bence zaten evet çok şey kaybetti.
Sorunlu bir adam gibi geliyor bana ya.
Reputasyon da Real'de 2 sene milletin içinden geçip unutturur ya.
Tabii.
Burası.
Daha topla buluşturamadık gerçi bu maçta ama.
Ya hocam Djilobodji var ya, Prime Baresi gibi ya şu anda.
Hocam gerçekten inanılmaz ya. Djilobodji ya herif.
<laughs> Şu an Djilobodji ile Baresi gibi oynuyorum yani.
Benim Kerem girdi. Kenarda ne yapıyor?
Ah be oğlum be.
Aa. Yürü Ferdi. Benim de Ferdi iyi tuttu bu takımı, yürü. Aslanım. Salah.
Kim o? Aa, Salah'mış.
Ah.
Hocam sen Salah'ı çok iyi kullanamadın ya. Biraz Olcan Adın gibi kaldı orada.
Evet.
<laughs>
Ay. Kerem Demirbay.
Evet dayı.
Aa.
Aa!
Hocam içerideydi belki.
Ya gene hakemler başladı biliyor musun?
İçerideydi belki.
<laughs>
Frikik'te de pek iyi değilimdir.
Ben frikikleri biraz çözdüm de
Ne oluyor bu? Pov mu yaşanıyor şu an? Ne bu?
şu an evet POV.
Aa, ben bunu hiç görmemiştim. Güzel. Çok zorlaştırdılar ya frikik olayı.
Hocam frikikleri ben hiç bilmiyorum diyen adamlar genelde aynen burada.
Öyle mi? Bak şimdi ne kadar bilmediğimi göreceksin.
Allah.
Ay, barajı gitse goldü bu.
Lan.
Vinicius senin ne işin var sağ kanatta oğlum?
Allah.
Ayakkabısı çıktı. Kontradan yak. Kay oğlum oraya. Çok iyi. Çok iyi. İyi defans yapıyorsun. Bu beni kızdırıyor.
Abi defansta fena değilim ama şeyimiz kötü. Ne denir?
Estağfurullah.
Aha.
Çabuk söyleyin şeyinizi. Ne olduğunu.
<laughs> Yok abi şu
Aa, bu ne oldu öyle?
kola hakikaten hiç alışamadım ya.
Ben de alışamadım bu arada. Yönlendiremiyorum. Falan. Allah Allah.
Arda Güler, Arda Güler. Sık.
Buradan çık.
Ya Arda'yı çocuk buldular dövüyorlar ha.
Babanı çarp. Yürü. Git garsonluk yap. Oğlum Mbappe ne yapmaya gelmiş bu maça ya? Yap bir şov ya. Hocam.
Dakika 75 tam sevdiğim dakikalar geldi.
<laughs> Rezalet ya. Maç 0-0 hala. İyi çıktım biliyor musun? Ama önün çok kapalı. Basacaksın değil mi? Basmadın.
Ah!
Aa! Aa! Ne yaptın öyle?
Ya var ya baba hocam büyük şov kaçırdı.
Aa! Normali kaldı, şovu yapmaya çalıştın.
Vallahi Arda Güler'le Emre Belözoğlu gol atıyordu, kaçırtma.
Yürü oğlum.
Olmadı.
Yürü oğlum ha.
Hocam orada Djilobodji var, Mbappe kim ya? <laughs> Allah.
Ah çok kötü. Sol ayağı yok bu çocuğun.
Yani tanıtım videosu çekip
Kaçsana. Yürü oğlum.
futbol rezaleti <laughs> izletmemizde gol yok maçta. <laughs> Bu da tabii marka adı.
Bu goldür babacığım.
Aa, bir de yedik.
Bir vakit yat yat!
Hocam
Yat!
en azından bizi hocam sevgili İnce Hesap ekibine karşı mahcup düşürmedi.
Evet. Mahcup etmedi. Bir gol oldu.
<laughs> Gerçekten.
0.5 üst oldu.
Burada önemli olan İnce Hesap'ın kazanması arkadaşlar.
<laughs> Evet evet.
Bizler teferruatız.
Biz teferruatız ne oldu?
Biz geliriz geçeriz. İnce Hesap kalır. O yüzden.
Ama gerçek bir maça çok yakın bir tecrübe oldu.
<laughs> Abi ya. Evet.
Ben ultra defansife çekeceğim.
Ben bir tane rezalet bir şöyle bindirme yapayım.
Aa! Aa! Aa!
Atamadı ki. Kimdi o bizim? Frimpong.
Ben şeyi aradım biliyor musun? Ne oldu lan? Ne oluyor? Ha tuttu diye mi?
Hocam Kurtuğa'yı omuzlara aldılar.
Oğlum bu kadarına gerek var mıydı ya?
Neler yaşanıyor?
<laughs>
Kim bu?
Hakan'a bak Hakan. Ha oldu abi.
Bir tane şuradan abanayım dedim.
Hakan kırmızı beyaz giyindiği için atamıyor bu arada.
Tabii.
Mavi siyah olsa şey yapacak. Yapma. Aferin kurtağım.
Cilo Boji bir de at be.
Ya ne cinabaşıymış be kardeşim.
<laughs>
Şöyle bir sakatlayın kırın ayağını ya. Ay. Aha.
Ah!
Yürü.
Cilo!
Çok iyisin oğlum.
Allah!
Sala yürü. Sala.
Hocam Salah'ı da Cilo Boji tutarsa.
Ay. Çok gücü bitmişti.
Baba dakika 87.
Mecbur şut attım orada. Biraz zaman iyi. <laughs>
Salah! Abi.
Vur oğlum. Şimdi Kerem... Dur, kolum çıkıyor.
Tabii. Şöyle bir at imzanı ya.
<laughs> Dur biraz vakit geçirsin hem de.
Ah biz de yedek alalım mı?
Vinicius'u çıkaralım.
Barella'yı sakatlamışsın.
Aa çok üzüldüm ya.
Vallahi bu kadar yani.
İrfan'ı mı alsan ya?
Ayıp.
Ya da Batshuayi'yi alıyorum. Mbappe'yi çıkarıyorum abi. Yedek golcüm.
Ne diyorsun be?
Tabii ben PAF takıma geçtim.
Hadi ben de Balogun'u aldım Embolo yerine.
Haftaya MKG ile maçım var. O yüzden dinlendiriyorum.
Abi tabii. Lig uzun maraton.
<laughs>
<laughs>
Yavaş baba yavaş. Aynen.
Vallahi maç sonrası bakalım top ne kadar oyunda kalmış falan, onları hepsini maçtan sonra trio programında.
<laughs> Beni ilgilendirmez abi. Beni ilgilendirmez.
<laughs>
Şöyle dışa doğru. Çok dışa attık be abi. Bir şey yok hocam. Temiz. Temiz. Çok teşekkür ederiz. Ay!
Vallahi 2'yi de yiyebiliriz Eren. Şu an olay raydan çıktı.
O Muslera mı?
Muslera değil mi? Aslında Elon Musk'a benziyor ama.
Evet. Aa, Murat Kosova'ya da benziyor. Geldi! Ay! Neler kaçıyor Allah'ım.
Hadi lan biriniz çabuk çıkın ya.
Bitti. Yu öl öl. <laughs> Yu vur.
Hoca bitirme hoca. Bitirdi.
Bitirdim.
Bir dakika. <laughs> Irmak Bey çok güzel maçtı.
Evet, bunu yapmamız lazımdı. Gol atamadık.
Çok güzel maçtı. Efendim biraz kısır bir maçtı.
Güzel maçtı. Ama tabii ikimizin adına da yeniliklerin olduğu
Biz birbirimizi tanıdık. Daha flört aşamasındayız.
cicim ayları.
Cicim ayları. Daha rahatlayacağız. Ben mesela o kendi oyunumu yansıtmadım. Gergin bir oyun yansıttım.
Aynen.
Siz çok saçma şeyler kaçırdınız.
Evet ama şöyle, şimdi senelerin tabii FIFA oyuncusu olduğum için çok fazla rakiple karşılaştım, mücadele ettim.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Şu mesela ikimizin birbirimize karşılıklı aşırı
Pis gitmiyorum ben. Temkinli.
nazik davranıyor olması bana bu cicim aylarını geçtikten sonra işin büyük rezalete dönüşebileceği <laughs> konusunda bazı <laughs> ipuçları verdi.
Ha evet. Ben çok isterim. Ben çok sponsorumuz izin verse ben burada rezalet çıkarırım bu arada.
<laughs> Evet, bana da yani çok FIFA dünyasında iyi bilinmem.
Bilgisayarımız çok akıcıydı ama.
<laughs> Evet.
Bilgisayarımız çok akıcıydı. Hiçbir sorun çıkarmadı. FPS'te sıkıntı çıkarmadı. Oyun aktı. Çok güzeldi. Bu bilgisayardaki ilk maçımı kazandım. Çok mutluyum. Gelin siz de konuk olun. Sizin de elinizden geçsin bu bilgisayar diyorum. Başka ne diyeyim? He? Bu programın adı ne olsun Irmak Bey?
Bence söylenecek her şeyi söyledik.
Ha?
Koltuk altı.
Aa!
<laughs>
Evet, olabilir. Eren'le koltuk altı. Ya, yorumlara yazın.
Hocam amaç o değil mi? Buraya koltuk altına verip göndereceksin yani.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
<laughs>
Bu yorumlara yazın. İnce Hesab'a, MSI'ya çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bize bu imkanı sağladıkları için, bize bu <laughs> iğrenç maça katlandıkları için altı oynayanlar kazandı.
Katlandıkları için. <laughs>
Öpüyoruz sizi, yorumlarda Irmak Bey'e sevgilerinizi gösterin. Bir de ben buradan söz veriyorum izleyicilerimize.
İsmail Kartal gibi böyle bir...
Irmak Bey'le bu son maçımız olmayacak.
<laughs> İsmail Hoca böyle yapmış ya. Sizi seviyorum.
Başka yerlerde daha da pisleşeceğiz. Çünkü benim de tadım da, Irmak'ın tadı damağımda kaldı.
Evet, evet.
Çok kötü bir laftı bu. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Şimdi gerçek maça.
Ya.
<laughs>
<laughs>